Gelelim diğer videolara kardeşim. Çayınızı kahvenizi alın. Aslında şimdi video izliyoruz. Bakalım neler varmış. Bu neymiş? Şimdi bunu Fulya yollamış. Demiş ki gözlerinize inanamayacaksınız.
Bugün Kenan Sofuoğlu'nun
Doğan Reis gözlerinize iki buçuk yaşında motosiklet kullanıyor. Karting'de drift yapıyor.
Akyazı'da, Sakarya'da bulunan pistine geldik ve Zeyn'i çekeceğiz. Herkes istiyor videosunu Zeyn'in. Biliyorsunuz Zeyn iki iki buçuk yaşında ve her şeyi kullanıyor. İşte elektrikli scooter kullanıyor, elektrikli cross motosikleti kullanıyor, burada karting kullanıyor.
İzleyeceğim. Hepsini izleyeceğim.
Kenan Sofuoğlu da geliyor birazdan. Daha önce evindeydik. Evdeki görüntülerden de paylaşacağız.
Ee oğlum.
Bugün Zeyn bize şov yapacak. Çok farklı şeyler yapıyor. Birazdan göreceksiniz zaten.
Baba baba baba. Abi çok normal bu çocuğun böyle olması ama ya. Çok normal yani. Kadir hoş geldin. Ey yo.
Aman.
Hep o virajda düştü yer mi orası?
Zeyn.
Zeyn iyi misin?
Kalk hadi kalk.
Numaracı ya.
Hadi.
Bak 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 numarayı yattı ha.
Kalk. Zeyn.
Niye yatıyor abi öyle?
Hadi kalk. Hadi. Zeyn.
Hadi biz gidiyoruz. Hadi bay bay.
Seni gidi Zeyn.
Gidiyorum şimdi, yakın çeksene.
<laughs> Uyanık ya.
Gidiyor.
Maşallah ya.
Ama dur, üç iki bir diyelim öyle çık.
Ulan sayne yapamıyor onu be daha. Çok tatlı maşallah ya.
Zeyn. Ha yeter dedi bu kadar.
İnanılmaz.
Hadi gidelim piste. Hadi piste gidelim. Yürü.
Oğlum beş yaşında ne zaman artçı... Ya kardeşim ben öyle lastik yakamayan adamların motoruna falan binmem ya. Tecrübeli birileri lazım Saynacığım. Apartmanın dairenin içine sokmak da olmuyor işler. Biz de artçı olduk, yancı olduk, motorun arkasına bindik, ön kaldırıldı falan yani ama bu adamlar iyi adamlardı. Şimdi senin motor kabiliyetini tam bilmiyorum. Şimdi sen kapalı otoparkın zemininde lastik eritemiyorken ne yapacağız bilemedim.
Artık lastiğim var abi, söz aldım ben. Ya hiç bak hiç ters de yapmıyor ha. Canını yediğim. otuz bir, otuz bir ay olmuş. Gikas'cığım hayırlı olsun otuz birinci ayın. Sayna binelim vallahi bir ara bir. Ben de kullanacağım ama ha. Oğlum biz de Dragstar'a biniyorduk yani, hayırdır.
Geldi. Gelince piste motorlara koşuyormuş. Koşa koşa gidiyormuş karting'e. Şimdi biz çekiyoruz ya, kesin koşmaz bizim şansımıza. Biraz bugün Kenan Sofuoğlu'yla da konuşuruz arkadaşlar. Çocukların bu yönde yönlendirilmesi nasıl olmalı onu biraz anlatır bize. Hanımı da getirdim. Nasıl çocuklar?
Çok tatlılar.
<laughs> Nerede araba Zeyn?
Baba baba nasıl koşuyor, nasıl koşuyor bak.
Abi şaka gibi ya.
Dur yardım edelim sana.
Kendi böyle çıkartıyor mu arabayı her
Bırak bir dakika.
Oğlum
geldiğinde?
Vallahi çıkartıyor. Geç arkadan ittir.
müthiş ya.
Gel gel buradan.
Gel arkadan, buradan.
Ha bir de fark ettin mi, her şeyi kendi yapıyor ha. Kendi kaskını çıkartıyor, kendi takıyor, motoru çıkartıyor, park ediyor.
<laughs> Abi çok iyi ya. Abi her seferinde böyle kendi mi gelip çıkartıyor arabayı?
Geliyor geliyor hep geliyor. Yüzde doksan gelir. Kaydıralım mı arabayı biraz?
Abi mi geçiyorsun, sen mi geçiyorsun yarışınca? Ben. <laughs>
Benzin kuyruğu tut benzini tut yardım et. Tut yardım et.
Tamam mı Zeyn?
Bak bakalım tamam bak bakalım. Al kapat sen kapat. Pis mi olursun?
Pis olurum ben diyor. <laughs> Bugün güzel giyinmiş ondan. Tulumun nerede?
Nerede Zeyn'in elbisesi?
Kim geçecek? Ben. Kim geçecek diyor ben. Şapkayı falan kendisi öyle takıyormuş arkadaşlar. Tarz yapıyor. Sen ne diyorsun kanka Zeyn için?
Oğlum benim oğlum olsa benim versiyonu hayal et işte şimdi. Burada yarışçı ortamı var. Yarış ortamı. Ben de olsa o çocuk piton tutacak, tarantula elleyecek. <laughs> Fark o. Dur şimdi yanlış bir şeye bastım. <laughs> Elinde sigara P C başında, yok artık amına. <laughs> Açmış ana aldı. <laughs>
Abi geçen
Öyle bir dünya yok kardeşim.
Anlattım biliyorsun. Ben daha geç yaşlarda başlamıştım ama Zeyn daha iki yaşında, iki buçuk yaşında.
Evet abi.
Hatta iki yaşında motor sürüyordu.
Başladı.
Arabaya merak sardı. Her gün buraya geldik mi içeriye koşuyor işte. Arabasını alıyor, ittiriyor, dışarı çıkartıyor.
Siyah tişört, siyah eşofman, beyaz ayakkabı.
Hatta birkaç defa da arabanın üstünde uyumuşluğu da var.
Evet ya, onu koyarız, o çok iyi.
Buradan gönderdik, ileride durmuş. Gelmiyor buraya. Kenan abi dedi kesin uyumuştur. Gittim baktım uyuyor böyle.
Ya inanmıyorum ya.
Kafayı koymuş kaskla.
Motorda da uyuyor. O da uyumuştu bir gün şurada.
Motorda evet, motorda da böyle durduğu yerde uyumuştu ama arabayı sürerken uyumak da ayrı bir, hani uyumazsın yani araba <laughs> sürerken, o yüzden.
Şu an en büyük sıkıntısı fren yapmayı bilmiyor. Sadece gidiyor.
Arabayla sorun yok da motorla fren yapmıyor, evet.
Motorla yapmıyor. Arabayla yapabiliyor.
Arabayla yapıyor fren, onu anlıyor.
Bu normal bir çocuklar için bir go-kart mı?
Yok, bu normal abi. Kenan abi kendisi taktı bu ufak bir şaseye.
Hmm.
Zaten ayakları falan hep kendileri yaptı.
Hmm.
İşte normal jeneratör motoru ama acayip hızlı. Şu an komple açık.
Hadi ya.
Yani normalde Zeyn yarım gazla kullanıyordu. Baktı Kenan abi kullanıyor çocuk, açtı komple.
Şimdi full açtı.
Full açık şu an.
<laughs> Baktı
Burada
Zaten çok hızlı gidiyor, görürsünüz birazdan.
kullanıyor, açtı çocuk.
burada bir kere bir şey izlemiştik. Onu da koyarız bu arada. Durmuyor.
İki buçuk yaşında ben yürümeye çalışıyordum. <laughs>
Evet.
Normalde öyle mi kanka? Durmuyor mu?
Benim motoru yedi işte.
Evet, senin motoru düşürdü.
Evet, benim motoru yedi.
Durmuyor mu normalde?
Büyüyünce alacağım onun parçalarını. <laughs>
Öyle bir şey mi var peki? Dur deyince durmuyor mu?
Bazen öyle bir kendinden geçiyor. Durduramıyoruz. Durmak istemiyor tabii.
Gidiyor.
Bugün bakalım modu varsa öyle. Biz de durduramayacağız burada. Ya o modu gerekiyor tabii.
Modu önemli değil mi?
Modu önemli.
Bakalım inşallah bugün modundadır.
Yalnız çocukta bir alfalık yok mu ya? Görev odaklı yani.
Bak Zen bir sıfır Special. Ha bak yazıyor burada. Burada etiketi var. Bunu çek. Normal abi, ben iki yaşında sobada elimi yakıyordum. İki gün sonra gidiyordum bir daha yakıyordum elimi iyileşince. Sen
Para var abi. Oğlum tamam parası var, para var, imkan var tabii ama böyle çocuk tavırlarından çok. Hani işin erbabı gibi, anladın mı? Olayı biliyor yani. Hakim, kontrol onda.
ne yapıyorsun kuşum?
İyiyim kuşum, seni izliyorum.
Ha. <laughs> Kanalda izlersin ya. Burada şey yap.
Hem burada hem orada fark etmez.
Kaskın nerede?
Hiç kask baskı umurumda değil ya. Direkt gidiyor.
Ya tuluma bak, Nintendo ya.
Kaskın nerede sen? Şov yapacak mısın bize? Tamam. <laughs>
Sinirlendi. Ya ellere bak ya. Şşş. Ka- Cama bak. Tak.
Hiç böyle mesela gidiyor ya, hiç tedirgin olmuyor musun?
Yok yok. Ya çünkü burayı çok iyi biliyor. Gidebileceği bir yer de yok. Sonra dedim dolaşıp buraya geliyor. Aynı pist olduğu için sorun yok.
Sen kaç yaşında bindin ilk motora?
Benim motora biniş yaşımı hatırlamıyorum ama tabii onun kadar ufak değildi yani.
Değil değil mi?
En erken herhalde yedi sekiz yaşında. Ama tabii biz mopetlere biniyorduk babamın tamirhanesindeki.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Zeynep'in farkı pistlerde motor, araba kullanıyor ufak yaşta.
Evet.
Baksana şu an altmışta yetmişte gidiyor.
Bu arada yarım açıkmış, tam açmışlar artık arkadaşlar.
Şu an tam aynen. Şu an sonuna kadar açtı, bu kadar gidiyor. Zaten biraz daha büyüdüğü zaman artık gerçek bir go-kart'a bineriz onu.
Müthiş.
Biraz yapmaz bir araba.
Gel abiciğim.
Yok.
Hmm.
Sen böyle dur diyorsun mesela, hiç dinlemiyor.
Diyor hiç dinlemez hiç. Kendi ne istiyorsa onu yapar. Döner, farklı parkurları kullanır. İçeriden girer, dışarıdan çıkar. Bazen takip ediyorum onu. Bir iki kere düşürdü beni. Video çekiyorum ona. Önüme bir kırdı motorla. Sürüklendim yerde. Hiçbir şey yapamadım. Bak mesela demin farklı bir viraj kullandı. Şimdi farklı bir viraj kullanıyor.
Evet, farklı bir viraj kullanıyor.
Canı nereden isterse oradan gidiyor. Güzel tarafı pist olduğu için ya burası ona uygun bir yer. Yani istediği gibi istediği yere gidebiliyor.
Drone'dan çekinmez değil mi?
Tehlikeli noktalarda yok yok. Tehlikeli noktalarda zaten lastik bariyerler var.
Güvenlik önlemleri alın, alınmış yani. Böyle yakıt bitene kadar döner mi burada mesela?
Tabii.
Canı sıkılana kadar, yakıt bitene kadar.
Benzini bitirir, ne kadar kullanır genelde. Çok nadirdir erkenden bırakacak da. Biz çağırdık diye gelmez zaten. Az sonra görürsünüz. Ben ne kadar çağırsam da beni dinlemeyecektir.
Kara mı saplandı?
O şimdi kara, geçen karda oynadık ya.
Hı.
Şu an tahmin ediyorum karlar iyi olduğu
Bak çıkıyor çıkıyor.
Kara çıkmak istiyor.
için kara çıkmak istiyor.
Kara çıkmaya çalışıyor.
Karda oynamak istiyor arabayla. Çünkü normalde kaymasını çok seviyor arabanın. Şu an kuru kaymıyor.
O mesela kendi kendine olan bir hissiyat değil mi? Yani
Ya çok acayip eğleniyor. Yani arabayı kaydırmaya başladığı anda çok eğleniyor. Şu an tahmin ediyorum geçen günde kaldı aklı. Karlarda araba sürüyordu. O yüzden şu anda pistten çıkıp karda araba kullanmaya çalışıyor büyük ihtimalle.
Oğlum direksiyon kontrolü falan çok iyi lan.
ilk paylaştığında Zeyn abi. Bu arada arkadaşlar Zeyn'in hesabını bırakırız buraya. Acayip bir etkileşim var şu anda. Yani videoları yedi milyon falan izleniyor. Bütün dünyadan izleniyor. Kenan Sofuoğlu da baskı üzerine açtı yani <laughs> Instagram hesabını.
Aynen, artık insanlar Zeyn'i görmek istiyoruz dedikleri için ben de mecbur kaldım.
İstiyorlar. Hakikaten biz de öyle abi. Biz kalktık İstanbul'dan geldik işte. Benim hanım deliriyor Zeyn diye. Bu arada maşallah abi bir tane de kızın oldu. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Teşekkür
Allah
Allah analı babalı
ederim.
baş.
büyüsün. Çok tatlı o da maşallah.
Mahir de var bizde. Şimdi insanlar der ki Mahir neden paylaşmıyor?
Bir de Mahir abimiz var.
Ya Mahir öyle hani motor süreyim, araba süreyim ya da her gün evden çıkarken derim ki çocuklara piste gideceğim zaman çocuklar piste gidiyorum. Mahir ben gelmek istemiyorum der. Zeyn baba ben gelmek istiyorum diye atlar ayağıma sarılır.
Saplandı.
Mahir biraz farklı bir çocuk. Öyle yani motor sporu çok ağır başlı, sessiz, sakin.
Daha ağır başlı böyle.
Ha, diğer ufaklık bu da.
Ama o babasının bir tanesi tabii ki. <laughs> Benim en güvendiğim oğlum. İnşallah ileride her şeyi teslim edeceğim oğlum Mahir'dir.
İnşallah abi. Yani şey tabii ki bu iş zorlamayla olacak bir iş değil işte. Zeyn nasıl geleyim diyor.
Yok yok.
Mahir evde oturup kendi oyuncaklarıyla oynamak istiyor.
Tabii.
Bu iş kesinlikle zorlama işi değil.
Bak orada düz giderken kendini karlara attı. <laughs> Böyle de bir çocuk.
Ne görüyorsun peki abi gelecekte? Ne olacak sence sen?
Yani çok hevesli.
Hissiyatın nasıl yani?
Özellikle arabaya karşı çok
Şef Mali, bunu, baba olmak böyle bir nasıl gururla bakıyor? E tabii oğlum.
hevesi var. Eğer bu hevesi devam ederse zaten araştırdım biraz böyle beş yaşındaki çocukların yarışabildiği
Yani adamın mesleği, adamın olayı bu.
Hı.
Dubai'de şampiyonalar var.
Küçük çocuklarının yapabildiklerini görünce mutlu oluyordur.
Oralara götürmeyi düşünüyorum. Çünkü henüz daha iki buçuk yaşına, üç yaşına girmeden çok çok güzel kullanıyor bu kartı. Yani beş yaşındaki çocukların yarışacağı kategoride bile bu kadar hızlı araba kullanmıyorlar.
Seviyesinde kullanıyor değil mi?
Çok hızlı şu anda. Yani iki sene içinde ne kadar gelişir, ne kadar hevesi devam eder onu göreceğiz. Eğer o hevesi görürsem ben arkasındayım inşallah. <laughs> Allah nasip ederse benim gönlümdeki tabii ki otomobil yarışçısı olmak. Yani Formula bir yarışçısına yetiştirmek.
İnşallah.
Zaten şu an iPad'de de sürekli işi gücü Formula bir izlemek. Evde böyle bir simülasyon aldım. Sürekli orada Formula bir oynuyor. Hevesi var.
Oy o ne gelişir var ya bir noktadan sonra.
Hevesi olduğu sürece ben de arkasında olacağım.
Of.
Nasip de varsa belki bir Formula bir sporcusu yetiştiririm.
Allah Allah ya.
Bak orada zaten hemen karlarda oynuyor.
İnşallah.
Gelirse bu tarafa <laughs> biraz drift yaptırırız ona.
Burada döndürtürüz.
Bak şu an mesela aşağı yukarı yetmişle falan gidiyor. Yani iki buçuk yaşında bir çocuk yetmiş kilometre hıza normal değil, gerçekten değil.
Acayip ya.
Geçen takip ettim.
Şu an onun hız nosyonu falan acayiptir yani.
Hiç tedirginliği yok. Yani ne yaptığımı da biliyor. Daha bugüne kadar kazası da yok pistte. Arabayla yani yoldan çıkıp.
Maşallah ya.
Şimdi alabilirsek şu ıslak zeminde drift yaptırırız ona. Bir deneyelim bakalım.
Yaptırtalım. Tamam. Yoruma bir maşallah bırakın arkadaşlar. Bak.
Harbiden maşallah ya. Nazar değmesin ya.
Umuru değil. <laughs> Drone'a da bakıyor arada. Gerçekten ama hayır. Ha, burada durun. Dikkat et.
O var ya uçuyor şu an, yaşıyor hayatını o.
Hiç kimseyi dinlemiyor ya. Tamamen eğleniyor yani. Tamamen. Bu arada şey olayı acayip abi. Geri geri gelip fren yapıp geri geri gelmesi
Tabii tabii.
Benim kuzen de yapıyordu bunu on yaşındaki, üstünden go kart geçti bıraktı. Aman Allah korusun ya.
acayip.
Yani onu anladı ve ben hayret içinde
Benim aklıma hep o geçmişte yaşanan bir tane kaza var, o geliyor, çok geriliyorum.
kaldım. Bir iki gün uğraştım ondan sonrasında baktım ki artık yapabiliyor. Bir sabah evde dedi. O ben geri geri yani tam da konuşamıyor. El hareketleriyle gösterdi bana.
Çılgın ya. Böyle yapacağım diyor.
Piste getirdim. Ben hiç bilmedim bile. Normalde ben kendim göstermeye çalışıyordum.
Atkı ha.
Geldi ileriden frene bastı, arabayı çevirdi, başladı geri geri gitmeye.
Bu arada çok zor bir şey arkadaşlar gerçekten. Yani Sen bile bazen ben düz gidemiyorum diyorsun, o düz, dümdüz geliyor geri geri.
Yok, Gerçekten zor. Tabii tabii. Yani ben onu gösterirken anlatmaya çalışıyorum. Çünkü frene basıp bir yerde bırakması gerekiyor. Eğer bırakmazsa araba farklı yöne gidiyor. Tam zamanını nasıl denk getiriyor ben de bilmiyorum. Nasıl anlamış herhalde hissediyor onu. Çünkü o kadar konuşamıyoruz zaten. Elimiz daha o kadar konuşmuyor. El hareketleriyle gösteriyorum ve anlamış onu herhalde, hissediyor ve o anda bırakıp arabayı dümdüz geri götürebiliyor.
Vay be.
Burada drift yap, gel bak burada.
Gel.
Burada burada.
Abi yok hiç. Ha. Attın cebine her şeyi.
Dinlemez. Şu an altmış beş yetmiş arasında gidiyor.
Vay be. Yani nasıl bir hissiyat abi? Çok acayip. Şimdi virajı artık anlıyor.
Bak geldi şimdi, geldi yetmişte geldi, frenle arabayı yolda tuttu, geri çevir, U dönüşü geri geliyor bak. <laughs>
Ne? Tuğkan hayallere daldı benim gibi, yaş otuz beş olunca bekar kalınca videoyu farklı gözlüyorsun. <clears throat> Ya ben hep söylüyorum ya, çocuk yetiştirmek çok güzel bir şey. Çok büyük bir sorumluluk. E tabii ki de insan şey oluyor yani, hani böyle kız erkek fark etmez yani. Bir çocuğum olsun, yetiştireyim, büyüteyim, babalık edeyim e, istiyorsun ama bir garip ya hani insan böyle bir şey oluyor. Korkuyor da bir yandan yani. Hep söylüyorum, çocuk yetiştirmeden önce kişinin büyümesi lazım. Yani o sorumluluğa erişebilmesi lazım. Ben otuz dört yaşıma geldim, hala o sorumluluk bende var mı? Çünkü ben de çocuk gibi bir adamım. Sorumluluklarımı da çok iyi bilen bir adamım ama enteresan geliyor bana. otuz dörtten sonra oğlum kısmet işi bu yani, olmuyorsa da olmuyordur, olmazsa da olmaz. Ben öyle çok dert yapan biri değilim böyle bir şey. Hayırlısı varsa kısmetse olsun diyenlerdenim. O yüzden öyle kendimi şartlayıp da zorlamam bu tip konularda. Bambaşka bir yol bu. Ablamdan da biliyorum yani, ablam iki çocuk sahibi oldu. Ee, ne kadar zorlandığını, ne kadar yorucu bir şey olduğunu ve hayatın direkt değiştiğini çok net görebiliyorum. Olur oğlum ya. Tabii ben öyle şeylerde takıntı yapmam ya. Kendi çocuğum olmazsa evlatlık ol- olur. Ee, bir başka birine e, babalık yapmış olurum. Çok önemli değil yani biyolojik olup olmaması.
Ve doyamıyor.
Doyamıyor. O güzel zaten ya.
Doyamıyor, kullanmaya doyamıyor.
Biraz huysuzdu arkadaşlar arabayı ben deyince arabaya bir bindi. Tam böyle şey ya. Psikopat arabacı yani.
<laughs> Ya beni anlıyor.
Böyle arabaya bindi mi şeyini atıyor yani. Gazını
Arkadaşlar chatte yazıp da abi beni orada geçsene diyenlerden bahsetmiyorum. Küçük hani. <laughs> Buna koyup geliyor. <laughs> <laughs> Yukarıdan bağırıyor değil mi? Beni lan! Girme!
Atıyor. Gel. Döndür. Abi hıza bak ya.
Oğlum bayağı uçuyor çocuk ya.
O kadar ufak yaşta bir çocuğun o hızlarda arabaya tutması, ya ben buna ilk başta çok yavaş arabalar veriyordum. Şu an kısalım, yıkar ortalığı.
Hı.
Kabul etmez.
Hadi ya.
Arabayı kısmayı da kabul etmiyor artık.
Ağlıyor ediyor.
Tabii hemen ağlıyor. Arabaya gaz verdiği zaman gitmesini istiyorum. Mesela dikkat et hareketlerine. Genelde hep arabaya ben bazen mesela ilk başta tedirgin oluyordum. Böyle kaydırıyor falan. Bir arkadaşım dedi ya dedi, ben gördüğüm kadarıyla dedi, ne yaptığını biliyor bu çocuk dedi.
Ben de küçüğüm abi, on sekizim. Lan yürü git.
Biliyor.
Ezbere yapan adam elli kere çarpardı buralara dedi.
Doğru. Doğru.
Bir kere bile çarpmıyorsa ondan beri biraz böyle rahat kafayla.
Murat abim hoş geldin.
Çünkü babasın sonuçta ve korkuyorsun çocuğuna bir şey olacak diye.
Tabii.
Ama şimdi biraz daha böyle rahatım artık. Onu artık bırakabiliyorum piste ve istediği gibi, istediği çizgiyi,
Küçül küçül ya. <laughs> Abi ben sekizim abi.
istediği yolu alternatif kullanıyor. Gördüğün gibi bir öyle gidiyor, bir böyle gidiyor.
Bir de dönüp bize bakıyor. Baksana ya. Drone'a bakıyor bir de.
Değil bak.
Tam şovmen ya.
Heh, dur bakayım.
Bildiğin şovmen yani.
Bir defa kaçırdım, durdu beni bekledi yani.
Şaka yapıyorsun. <laughs>
Değil. Stop, stop, değil.
Drone'u var ya.
Değil bak.
Dur bakayım.
Burada, burada drift yap, tamam mı? Islakta bak burada.
Mahir kenara gelin.
Ya abi yersin ya.
Abi çok iyi ya. Abi çok hakim ya. Yani şey yok.
Evet ya, enteresan bir şekilde
Benzin bitti.
Getirsene.
hakim.
Yani arkadaşlar o kadar hakim ki yani bir yere bakıyor ve dönüp dönmeyeceğini acayip gözü kesiyor yani. Hani o hakimiyet acayip çocukta ya. Nasıl aşkım? Müthiş. O yani o hakimiyeti falan çok garip değil mi ya?
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten böyle bir çocuk yok.
Maşallah ya.
Maşallah ya.
Benzin koyacağız, sonra brake yapıp geri geri gideceğim, tamam mı? Gel bırak brake'i. Demin bir daha hava basalım arka lastiğini. Çok hava var.
Ya. Küçücük ya.
Oradan gel, brake geri geri git, tamam mı? Git oraya. Git oraya.
Yapacak galiba. <laughs>
Ya yok artık.
Bravo.
Oğlum böyle bir şey var mı ya? Abi maşallah ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya yemin ediyorum ben heyecanlandım. Kalbim attı ya. Bak lunch yapıyor ha. Frene basıp. Kaç. Abi böyle bir hissiyat olamaz ya. Bravo. Bravo Zeyn. Bravo.
Çek, çek.
Çak. <laughs>
Bir fark ediyor şimdi izle.
Hadi ya.
Çok felaket. Hadi git fark.
Fark edecek.
Kendi istop etti. Çeksene şu istop etmesini. Çok iyiymiş ya.
Okey.
Eldivenleri de çıkarıyor.
Kameramana ne oldu orada? Eli havada mı kaldı?
Bravo. Bravo Zeyn. Bravo.
Bir, iki,
Çak. <laughs>
aga be. <laughs>
Bir fark ediyor şimdi izle.
Hadi ya. Çıkarıyor. Çeksene şu tarafta. Attı eldivenleri. Kendi istop etti. Çeksene şu istop etmesini. Çok iyiymiş ya.
Okey.
Eldivenleri de çıkarıyor. Çeksene şu tarafta. Attı eldivenleri. <laughs> Bravo Zeyn. Bravo.
Kat.
Ya sana helal olsun ya.
Koy kaskını oraya.
Çak. Helal sana. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben var ya. Kanka döndürüyor arabayı, geri geri geliyor ya. Gazla orada balans yapıyor. Öyle durduruyor arabayı.
Vallahi müthişmiş.
Motoru süreceğim mi? Nerede abi, motoru mu aldı?
Nerede motor?
Abi motor alıp gitti mi? Sürmek istiyor musun motoru?
Görüşürüz arkadaşlar.
Abi.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.